Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ananı avradını, bu ne? Her şey planlı beyler, her şey planlı.
Kaç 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 kaç, Mahmut geliyor, kaç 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 kaç. Mahmut dövecek beni, şişko dedim.
Mahmut.
Şişko patates dedim ona.
F B I Aa, ananı sike.
On... Çok hızlı açtık.
Ulan bu şaka yapan derim, çığırayı verdim.
Bayındır iyi misin?
Lan araban, araban altında gidiyordun valla böyle hamam böceği gibi.
Ben de iyi.
Pıçık edeceydin.
Sen hamam böceğini
Çalışıyoruz işte biz.
Şimdi kendisi.
Öyle ölmeyiz.
Tampon ağırlık yapıyordu da tamponu çıkartayım dedim hızlanmak için.
Öyle ölmeyiz.
Sir.
Siz, siz adamları böyle mi yakalıyorsunuz ben? Hı?
Biz adamları yakalıyoruz. Hadi eyvallah.
Oh.
Sana laf söyledim.
Arabayı ben kullanmıyorum ki.
Yok şeye ihbar attım departmana. Ee, Tam üstünde şey mesajı yazıyor. Ee, Şu an hastanedeyim.
Öyle mi kokuyor ya?
Ben- Ben bu kokuyu biliyorum.
Ya bu nasıl ayak kokusu ama?
Bu adam ördek havuzuna girmiş, ördek boku olmuş her yere.
Tamam, teşekkür ederim.
Ananın amına girmiş orospunun kölesi.
Hemşire hanım, şu havalandırma ayarlarını biraz arttırır mısınız? Şey.
Beyler. Nitro'yu yükle babacım. Yükle, yükle, yükle. Geldi. Geldi gelmekte olan. Biraz daha hızdan, biraz daha hızdan. Şimdi bastım. üç yüz yirmi gördüm. Uuu. üç yüz kırk. Bok. Bok babacım, bok. Araba deli gibi gidiyor hiç. Evet, onlar biraz fazlalıktı. Bu da şov olsun bak. Selam. Üflüyorum, nefes alıp nefes veriyorum ya. Allah Allah.
Ya Erkan ya.
Çok pardon, özür dilerim, çok özür dilerim. Özür dilerim, çok özür dilerim. Ah!
Ananı sikeyim.
Soldan atlanır.
Geliyor.
İnşallah.
Betona çakılırım. Ben betona çakılırım.
Yan yana.
Tam nakaratta giriyoruz, tamam mı?
Durun bekleyin yan yana. Beyefendi çıkarın siz de üstünüzü hadi. Ha gayret.
Yok teşekkür ederim. Ya ben betona çakılırım.
Bununla mı atlayacağız? Durun.
Nakarat geliyor. Hazır ol.
Tamam.
Koş.
Allah'ım ekber.
Ananı sikeyim.
O kadar büyük havuz ki anlatamam.
Oğlum üst üste düştük lan.
Halledeceğiz dayı. Gece başkası. Wow! Woohoo!
Yapar mıyız lan? Hadi yaparız lan.
Burnu havaya kaldırmayı unutma.
Kalbim ağzımdan çıktı.
Yapmanız gereken çok basit. Bak şu. Pardon kardeşim. Bir dur ya. Bir kenara kaç bir. Yapmanız gereken şey şu.
Gel gel. Arabayı bin bin arabaya atla. Lan bin bin arabaya.
Şaka şaka şaka.
Aaaa.
Ya ben burada kaldım.
Atla bakacağım atla.
Bekle.
Çabuk çabuk. Galiba.
Kim sürüyordu?
Hemşire hanım bir serum ve
Gerizekalı Sezgin.
Oğlum doğru konuş amını sikerim.
Senin debriyaja basan sol ayağını sikeyim ben, tamam mı?
Amına koydum.
Ay, Bir röntgen çekeceğiz.
Aptal! Düzgün sürsene, yavaş sürsene şunu.
Bacım. Bacım sin.
Ah, şöyle.
Ne yazdın?
Ne bilmiyorum, yaz işte. İt itilen it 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 ananı ama. İt itilen iyi anlaşırdı. <laughs> Konuşuyorum.
Helal.
İt itilen iyi anlaşırdı. Ti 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 ti. Lan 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 avradını köpeğe vurdum ha. Ne yaptım ben anam yavrum bozum. Özür dilerim lan, gel lan gel. Özür dilerim, yemin ediyorum Allah çarp. Lan gel lan köpek. Annem özür dilerim.
Küçük küçük. Gel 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 gel. Gel gel.
Telsizden.
Arkayı beceremedim. Sonra şey hani iki rehin alalım da beceremezsek şey olur.
Aha. Ne zor. Yine mi?
Aşağı in.
Aşağı in aşağı.
Hadi.
Ya amına koyayım, aşağı ineyim amına sikeyim.
Çok güveniyorum bak vururum seni.
Al ellere kaldırdık amına koyayım, Haydo'yu soyuyorsunuz ya.
Sen küfürbaz Haydo musun ya?
Ne yapacaksınız amına koyayım?
Dön arkanı,
Al soy döndüm amına koyayım. Bir şey yapma. Lan ne yapıyorsun, kaçırıyorum amına sikeyim.
Konuşma lan.
Lan Beni amına koyayım.
Küfürbaz Haydo'ya bak.
Amına koyayım. Teknenin burnuna sokacaktım.
Lan amına koyayım, arabayı bari bir yere çekelim, burada kaldı.
Onu iyi dedi, onu dedi indir abi. O sırada bir tane daha rehine gelir büyük ihtimal. <laughs> Araba anahtarı versin, sen çek, sen çek.